Evet, şimdi bugünkü dersimizde arkadaşlar 41 ve 50. sorular arasının çözümlerini gerçekleştireceğiz. Muazzam sorular var. Bakınca göreceksin. Çözmüşsündür zaten muhakkak da dikkatli bir şekilde takip edelim. Evet, 45 ve 30 derece var arkadaşlar. Burada diklik var. 5 kök 6'ya 11 kök 3 var. X ne kadardır diye soruyor. Şimdi buradaki 30 ve 45 özel açılarını bizim ne yapmamız lazım? Kullanmamız lazım. Şimdi bakın ben şurayı bir üçgene tamamlayacak olursam arkadaşlar. Şurayı üçgene ne yaptık? Tamamladım. Tabi buradaki 45 dereceyi de arkadaşlar kullanabilmek adına benim ne yapmam lazım? Bir diklik çizmem lazım değil mi? Karşısına diklik çizmem lazım arkadaşlar. Şöyle. Peki bak burası 90 derece. A açısı da 90 derece. Şurasıyla şurası birbirine paralel oldu mu? Oldu. Değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradaki üçgende de bir 45 45 90 üçgeni oluşmuş oldu. 90'ın karşısı 5 kök 6 ise 45'in karşısı bunların kök 2'ye bölümü değil mi arkadaşlar? 5 kök 6'nın kök 2'ye bölümü değil mi? Dolayısıyla kök 6'yı da ben kök 3 çarpı kök 2 olarak yazabilirim. Burası da kök 2 olur. Kök 2'ler birbirini götürdüğü takdirde bizim elimizde sadece 5 kök 3 kalır. Bak şurası ne oldu? 5 kök 3 olmuş oldu. Şimdi şuraya da arkadaşlar E noktası diyecek olursam EC ile AD birbirine paralel olduğundan dolayı bakın şuradaki tabanlar arasındaki oran nedir? 5 kök 3 bölü 11 bölü kök 11 kök 3'ten kök 3'ler birbirini götürdüğü takdirde 5 bölü 11 olmuş oluyor. Değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar bu aklımızın bir köşesinde kalsın. Şimdi şuradaki şuraya da F noktası diyecek olursam AFD üçgeni bir 30 60 90 üçgeni değil mi? Evet. Bak şimdi şuradaki küçük üçgende, bak şuradaki küçük üçgende 60'ın karşısı 5 kök 3 ise şurası da 30 derece ya. O zaman 30'un karşısı 5, şu 90'ın karşısı da 10 olmaz mı arkadaşlar? 30'un karşısındakinin iki katı olacak. Değil mi? Şimdi AFD üçgeninde 60'ın karşısı şöyle göstereyim. 60'ın karşısı 11 kök 3 değil mi? Evet. O zaman 30'un karşısı arkadaşlar 11 olmaz mı? Bak AF uzunluğu 11 olur. 90'ın karşısı da 11'in 2 katı olacak. Yani 22 olacak arkadaşlar. Şuradan şuraya kadar olan kısım 22 olacak. 10'u zaten burada. Dolayısıyla x'e de ne kalacak arkadaşlar? 12 kalmış olacak. 42'ye bakıyoruz. Yere dik olarak ekilen 10 santim boyundaki iki bitki arasında 5 santim mesafe vardır. Tamam. İkinci bitkinin büyüme hızı birinci bitkinin büyüme hızının 4 katıdır diyor arkadaşlar. Tamam. 4 yıl sonra bu bitkilerin uç noktaları arasındaki uzaklık 13 santim olduğuna göre birinci bitki yılda kaç santim uzamaktadır? Bak şöyle kenara bir çizecek olursak arkadaşlar. Şöyle şu birinci bitkinin büyüme hızından bahsediyorum. Büyüme hızlarını çiziyorum. Tamam mı? Şeklin tamamını değil.
Şimdi birinci bitkinin büyüme hızı arkadaşlar A santim olsun. A santim olsun. O zaman ikinci bitkinin 4 katı olacağından dolayı ne olacak? 4A olmuş olacak. Bak şu onları falan hiç hesaba katmıyor. Ben şu anda benim çizdiğim ne burada? Büyüme hızları. Tamam. Bunu yapıyorum yani. Evet. Şimdi 4 yıl sonra diyor uç noktaları. Bakın uç noktalar şuralar değil mi? Bu aradaki mesafe ne olacak? 13. Tabii şu aradaki ikisinin arasındaki mesafenin de 5 olduğunu unutmayalım. Arkadaşlar bakın şöyle bir paralel çekecek olursam burası A ise şurası da A olmuyor mu? Evet. Burası 5 ise burası da 5 olmuyor mu? Evet. Dolayısıyla arkadaşlar A ise şimdi tamamı 4A'ydı ya. Buraya da ne kaldı? 3A kaldı. Şuradaki üçgene baktığımızda takdirde arkadaşlar 5, 13 şurasının ne olması lazım? 12 olması lazım değil mi? 5, 12, 13 üçgeni var ya. Yani buradan 3A'mız bizim 12. A'mız ne olacak arkadaşlar? 4 olmuş olacak. Bizden birinci bitki yılda kaç santim uzamaktadır diyor. Şimdi bak burada ben birinci bitkiye 4 yılda, bak şimdi bunlar 4 yıl sonra diyordu ya. 4 yıldaki büyüme hızına A demedim mi? İkinci bitkinde 4A dedim. Bak 4 yılda demek ki 4 santim uzamış. O zaman 1 yılda diyor arkadaşlar. Yıldayı soruyor. 4 santim, 4 yılda 4 santim uzarsa bir yılda da 1 santim uzayacaktır. Doğru cevabımız A şıkkı. Bence fena değildi. 43'e bakalım şimdi. ABC dik üçgen, eşitlikler verilmiş. 6'ya 5 kök 2 verilmiş. X ne kadardır diyor. Şimdi biz çember bilmiş olsaydık bunu biraz daha farklı çözebilirdik ama biz şimdi normal üçgen bilgilerimizle çözeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi şuradaki ikizkenarlıklara ne yapalım? Bir isim verelim. Alfa'ya alfa. Şuradaki ikizkenarlıklara da arkadaşlar beta'ya beta diyelim. O zaman şurası 180 eksi 2 alfa. Şurası da 180 eksi 2 beta. Dolayısıyla 180 eksi 2 alfa ile 180 eksi 2 beta'nın toplamı ne olacak? 90 olmuş olacak. Eksi 2 alfa ile eksi 2 beta'yı eşitliğin sağ tarafına atacak olursam 2 alfa artı 2 beta olacak. Şimdi 90'a sol tarafa attıma varsay burası ne oldu? 190 oldu. 180 ile de 90'a toplarsam eşitliğin sol tarafı 270 gelmiş oldu. Her tarafı 2'ye böldüğüm takdirde ben alfa artı beta'nın toplamını 135 derece olarak bulmuş olurum. Şimdi arkadaşlar bak şuranın toplamı neymiş? Alfa artı beta'ya 135'miş. O zaman şuraya 45 kalmayacak mı? Kalacak. 45'i ben kullanmak için ne yapmam lazımdı? Karşısına bir diklik indirmem lazımdı. İndiriyorum arkadaşlar. O zaman 90'ın karşısı 6 ise 45'lerin, bak şurada 45 45 93 gün oldu ya. 45'lerin karşısı ne olacak? 3 kök 2 olacak. 3 kök 2 olacak. Hocam pratik olarak bunu nasıl buluyorsunuz? Bak 6'yı 2'ye bölüyorum 3. Bir de kök 2 ile çarpıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın şurada da aynı zamanda bir dik üçgen oluşmadı mı? 3 kök 2, 4 kök 2, 5 kök 2. 3, 4, 5'in kök 2 katları. Tamam. X'i soruyor. X'i arkadaşlar 3 kök 2 artı 4 kök 2 değil mi? Evet. Dolayısıyla burası ne yaptı? 7 kök 2 yapmış oldu. Bence bu da güzeldi.
44'e bakalım şimdi. Diklikler verilmiş. Bakın buradaki arkadaşlar BD ile DH birbirine eşit verilmiş. 2 kök 5 ile 8. X ne kadardır diyor. Şimdi şuralara bir isim verelim. Şuraya A diyelim. Şuraya A diyelim. Şu yüksekliğe de arkadaşlar ne diyelim? H diyelim. Bakın şuradaki büyük üçgende yani ABH üçgeninde, şuradaki ABH üçgeninde bir Pisagor bağıntısı yapacak olursak 2A'nın karesi 2A'nın karesi artı H'ın karesi eşittir 2 kök 5'in karesi. Değil mi? Buradan ne oluyor arkadaşlar? 4A kare 2A'nın karesi 4A kare artı H kare eşittir 2 kök 5'in karesi de ne yapacak? 20 yapacak. Peki şuradaki küçük üçgende bir Pisagor bağıntısı yazacak olursam ne olacak? A kare artı H kare eşittir x'in karesi olacak. Şimdi büyük üçgene baktığım takdirde büyük üçgene yani A, B, C üçgenine baktığım takdirde dikten dik inildiyse burada Öklit bağıntısı var mıdır? Vardır. Dolayısıyla H'ın karesi eşittir tabanı ne? 2A ile 8. Bu tabanların çarpımı. 2A çarpı 8. Dolayısıyla arkadaşlar buradan tabii ki H kare dediğimiz 16A yapacaktır. Değil mi? O zaman şuradaki H kare yerine ben 16A yazabilirim. Bak şöyle yazıyorum. 4A kare artı 16A eşittir 20. Her tarafı 4'e bölecek olursam 4 ile sadeleştiriyorum yani. A kare artı 4A eşittir 5 oldu. 5'i de sol tarafa atıyorum. A kare artı 4A eksi 5 eşittir 0. Çarpanlarını ayıracak olursam 5'e eksi 1 olacak. Dolayısıyla A artı 5 çarpı A eksi 1 eşittir 0 olacak. A değeri buradan eksi 5 gelecek. Şunu 0'a eşitlediğim takdirde A 1 olacak. Fakat A arkadaşlar bir uzunluk olduğundan dolayı negatif olamayacak. Dolayısıyla A değerimiz ne bizim? 1 olmuş olacak. Tamam. Şimdi h kare dediğimiz 16a'ydı ya. Ben A'yı da 1 buldum. Dolayısıyla h kare eşittir 16 çarpı 1'den 16 oldu. Her tarafın karekökünü alacak olursam arkadaşlar 16'nın karekökü ne olacak? 4 olacak. O zaman hem A'yı biliyorum hem de H'ı biliyorum. X'i bulabilirim. A yerine 1 yazdım. 1'in karesi. H yerine 4 yazarsam 4'ün karesi eşittir X'in karesi. Bunları toplarsam 17 olacak. Eşittir x kare. Her tarafın karekökünü aldığım takdirde arkadaşlar x değerimiz kök 17 olarak bulunmuş olur. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı. 45'e bakıyoruz şimdi. Bakın şuraya açıları yazalım. BAH'a ben alfa diyecek olursam HAC yani şurası 2 alfa olacak. 3'e 8. Bakın konu anlatımlarında, ODF'nin konu anlatımlarında söyledim. İster kenar uzunluklarında olsun, ister açılarda olsun arkadaşlar. 1'e 2 oranı varsa bizim aklımıza ilk gelmesi gereken şeylerden birisi şöyle muhteşem üçlü gibi bir şey gelecek aklımıza. Tamam.
Yani ya da şurayı tam açıortay olacak şekilde bölmek aklımıza gelecek. Şimdi şurası 2 alfaydı ya. O zaman ben burayı alfaya alfa olacak şekilde böldüm. Şimdi şuraya da arkadaşlar D uzunluğu diyelim. Bak D uzunluğu diyelim. Şurası, şurası ve şu üçgene bakacak olursak. Alfaya alfa oldu ya. Aynı zamanda diklik var. O zaman arkadaşlar bu ikizkenar üçgen değil midir? Tabanını da aynı zamanda iki eş parçaya bölmüştür. Burası 3 ise burası 3. X ise bakın ikizkenarlıktan dolayı burası da ne olacak? X olacak arkadaşlar. Şimdi şuranın HC'nin tamamı 8'di. 3'ü buradaysa şuraya da ne kaldı? 5 kaldı. Aynı zamanda arkadaşlar bak şu maviyle çiziyorum. Maviyle çiziyorum. Burası da alfaya alfaya açıortay olmuş oldu. Değil mi? Açıortay oldu. Açıortayın özelliğini de ben kullanacak olursam burada. Bakın 3 ise 3K diyorum. 5 ise 5K diyeceğim arkadaşlar. O zaman şurası da aynı zamanda 90 derece. 3K. Şuranın da tamamı 4K olmayacak mı? Evet. 4K dediğim uzunluk 8 değil mi? O zaman her tarafı 4'e böldüğüm takdirde K değerini 2 olarak bulmuş olurum. 2 olarak bulmuş olurum arkadaşlar. Tamam. Şimdi o zaman olay bitti. K yerine 2 yazarsam 3 çarpı 2'den bakın şurası 6 geldi. Şuradaki üçgende bir Pisagor bağıntısı yazarsam 3, 6. Kenarlar arasında 1'e 2 oranı varsa arkadaşlar küçük olanın kök 5 katı oluyordu. Hatırladınız mı? Bak şimdi şöyle bir üçgen olmuş olsa. Burası 1 olsa burası 2 olsa. Kenarlar arasında 1'e 2 oranı var. Hangisi 2 hangisi 1 olacağı hiç önemli değil. 2 burada da olabilirdi. 1 burada da olabilirdi. Bakın Pisagor bağıntısı yaptığınız zaman arkadaşlar burayı kök 5 olacak. Yani küçük olanın aslında 1'in kök 5 katı oluyor. Küçük olan burada 3. Dolayısıyla 3'ün kök 5 katı olacak. Dolayısıyla cevabımız bakın E şık. Bu da güzel soruydu. 46'ya bakalım şimdi. ABC ve DEF birer eşkenar üçgen diyor arkadaşlar. Tamam. Diklik verilmiş. AH ile BE arasındaki fark neymiş? 3'müş arkadaşlar. Yani ben AH'a A artı 3 diyecek olursam BE'ye de A demem lazım ki A'lar birbirini götürsün ve aradaki fark 3 kalsın. Anlaştık. Şimdi X'e ulaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın buranın 60 olduğunu biliyorum. Eşkenar üçgen ya. Bakın burası da 60 olacak. Şurayı ben uzatacak olursam hem arkadaşlar bir dik üçgenin içerisine almış olurum X'i. Dolayısıyla Pisagor bağıntısından falan bulmam daha kolay olur. Değil mi? Ya da bakın burası 60 ise ben paralel çizdim ya arkadaşlar BC'ye. Dolayısıyla burası da 60 olacak. Hatta buraya da ne kalıyor? 30 derece kalmış oluyor.
Şimdi arkadaşlar ben şuraya B diyeyim. Bakın DEF üçgeninin bir kenar uzunluğuna B diyeyim. Burası da B olacak. Dolayısıyla arkadaşlar paralellikten ötürü şurası da B olmuş olacak. Şuraya da ne diyeyim arkadaşlar? Bakın C diyeyim. Tamam. Hatta 2C diyeyim. Şu karşısı da 2C olsun. 90'ın karşısı 2C ise 30'un karşısı C, 60'ın karşısı yani X de C kök 3 olsun arkadaşlar. O yüzden 2C dedim. Şimdi ABC üçgeninin bir kenar uzunluğu ne oldu? A artı B artı 2C olmuş oldu. Aynı üçgenin arkadaşlar AC kenarı da sonuçta bu eşkenar üçgen olduğundan dolayı kenar uzunlukları birbirine eşit olacak değil mi? A var, B var, C var, bir de 3 var. Bunlar birbirine eşit olmalı. Dolayısıyla bakın A'lar birbirini götürdü. B'ler birbirini götürdü. C'yi de sol tarafa alacak olursam C değerini 3 olarak bulmuş olacağım. Benim X dediğim zaten C kök 3'tü. C yerine 3 yazacak olursam cevabımız 3 kök 3 gelmiş olacak. 47'ye bakıyorum şimdi. ABC eşkenar üçgen. Eşkenar üçgense arkadaşlar bir açısı ne olacak? 60 olacak. Buraya da 30 kaldı. 60'ın karşısı 6 kök 3 ise 30'un karşısı 6, 90'ın karşısı da arkadaşlar ne olacak? 12 olmuş olacak. Yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 16 santim olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar şurası da 16 olacak. 6'sı zaten burada. Dolayısıyla buraya da 10 kalacak. Burası da 60 derece değil mi eşkenarlıktan dolayı? Bakın şurası 30. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı yarısı olacak. Yani 5 olacak. 60'ın karşısı da 30'un karşısındakinin yani 5'in kök 3 katı olacak. Bizden neresi isteniyor? KL uzunluğu. KL orayı da zaten 5 kök 3 olarak bulmuş olduk. 48'e bakalım şimdi. Aşağıda 2 adet eşkenar üçgenin 3 farklı konumu gösterilmiştir. Tamam. Şekil 1, şekil 2 ve şekil 3. Şekil 1'de BE ile FC birbirine eşittir. AD uzunluğu 6 santim. Şekil 2'de bakın bunlar yükseklik ve bu yükseklikler arasındaki arkadaşlar şuradaki mesafede 8 kök 3. Şekil 3'teki x ne kadardır diyor. Şimdi ben şuradaki uzunluğa A diyecek olursam, bakın A diyecek olursam, bak bu eşkenar üçgen ya mavi. O zaman arkadaşlar burası 60 olacak. Burası 30 olacak. 30'un karşısı A ise 60'ın karşısı ne olacak? A kök 3 olacak. Benim şimdi yüksekliğe ihtiyacım olduğu için şurayı bulmama gerek yok. Değil mi? Tamam. Şimdi buraya da aynı şekilde arkadaşlar şurası 60 derece, burası 30 derece. 30'un karşısına B diyecek olursam 60'ın karşısında ne olacak? B kök 3 olmuş olacak. Aynı yüksekliği, bak şu 8 kök 3 yüksekliği şuranın uzunluğuyla aynı değil mi? Burası da A kök 3 artı B kök 3 eşittir 8 kök 3. Burada kök 3 ortak parantezine alacak olursam Kök 3 parantezini alıyorum. Ne oluyor? A artı B kalıyor. Eşittir 8 kök 3. Kök 3'ler birbirini götürdü. Dolayısıyla A artı B değerinin 8 olduğunu bulmuş olduk arkadaşlar. Peki ben bu A artı B'yi nerede kullanacağım? Bakın şuraya dikkat edecek olursanız bak şurası 60 derece değil mi eşkenarlıktan? Şurası da 60 derece. Dolayısıyla buraya da 60 derece kalıyor. Şimdi şuradaki yüksekliği çizsem ben. Şurayı da çizsem. Hatta şu yamuğu da arkadaşlar şöyle bir dikdörtgene tamamlamış olsam. Bak tamamlamış olsak. Tamam. Şimdi şuradaki 6'yı kullanmadık değil mi? Buradaki 6'yı da kullanmak adına ben şurayı arkadaşlar çeksem. Bak şuradaki D'nin yukarısı bak A'ya kadar. Bak şurası D ise şurası da tam D gibi düşünün. Yukarısı arkadaşlar şurası 6 olmuyor mu? Bakın burası 6 olmuş oluyor. Dikdörtgen olduğundan dolayı burası da arkadaşlar 90 derece olmuş oluyor. Tamam. Bak ben şuradaki mesafeye B demedim mi? Evet. Şuradaki mesafeyi de şurası 90 dereceye A demedim mi? Evet. Ben A ile B'nin toplamını 8 buldum ya. Bak şurası 8. Dolayısıyla paralellikten dolayı bakın burası da 8. Şurada arkadaşlar ne oldu? 6, 8, 10 üçgeni olmuş oldu. Cevabımız A şıkkı. Vallahi canavar gibi soru. Süper süper. 49'a bakalım şimdi. ABC dik üçgen. Bakın diklikler verilmiş. 15 derece verilmiş. 9 ve 4 santim verilmiş. X ne kadardır diyor. Şimdi 90'lar çok fazla ya. O zaman bir benzerlik var mı diye bir bakalım. Şuraya ben alfa diyecek olursam şurası ne olacak? Beta olacak. Alfa ile beta'nın toplamı 90 olacak arkadaşlar. Alfa, beta 90. Bak beta 90 ne eksik? Alfa. Alfa 90. Dolayısıyla burası da beta olacak. Şuradaki üçgenle şuradaki üçgen arasında benzerlik yapacak olursam arkadaşlar. Bak şuraya ne diyelim? A diyelim. Şuraya da arkadaşlar B diyelim. Küçük üçgenden başladım. 90'ın karşısı 4. Büyük üçgende 90'ın karşısı B. Küçükten başladım ya, küçükten devam ediyorum. Küçük üçgende beta'nın karşısı A. Büyük üçgende beta'nın karşısı bakın 9. Dolayısıyla ben buradan içler dışlar çarpımı yapacak olursam A çarpı B'yi nasıl bulurum? 4 kere 9'dan 36 olarak bulmuş olurum. Şimdi bak A çarpı B. Şuradaki üçgenin alanını hesaplayabilir miyim ben? Nasıl hesaplarım? A çarpı B bölü 2 olarak hesaplayacağım. Tamam da şuradaki 15 dereceyi hiç kullanmadık. Şimdi 15 90, şurası da 75 derece ya. 15 75 90 üçgeninde bir özelliğimiz vardı arkadaşlar. Neydi o? Bakın şöyle. Şurası 90, burası 15, burası da 75. Ben eğer 15 75 90 üçgeninde bir yükseklik çizdiğim zaman burası H ise şurası ne oluyordu? 4H oluyordu. Değil mi? Bunun nereden geldiğini de muhteşem üçlüden anlatmıştık arkadaşlar konu anlatımımızda. Şimdi o zaman ben Şöyle bir yükseklik çizeyim. Bak şöyle bir yükseklik çizeyim. Bu yüksekliğe h diyeyim. O zaman şu tabanı ne olacak arkadaşlar? 4h olacak. Yani x dediğimiz burada 4h olmuş olacak. Ben şimdi bu yüksekliği, bak alanı şöyle yükseklik çarpı taban bölü 2'den yapabilir miyim? Bak h çarpı 4h bölü 2 bana AEF üçgeninin alanını verir. Aynı üçgenin alanını ben dik kenarlarının çarpımının yarısından da bulabilirim. Doğru mudur? Evet. Bak buradaki bölü 2'ler birbirini götürdü. A çarpı B dediğim şey zaten 36'ya eşitti. 36 ile de 4'ü sadeleştirdim. 9 oldu. Şimdi burada h ile h'ın çarpımı kaldı. Yani h kare eşittir 9 kaldı. Dolayısıyla her tarafın karekökünü alacak olursam h değerini 3 olarak bulmuş oluruz. Ben neyi arıyordum? X'i arıyordum. X dediğimizde 4h'tı. Dolayısıyla 4 çarpı 3'ten cevabımız 12 olarak gelmiş olacak. Vallahi bu da süper. Evet, şimdi 50. ve bugünkü son sorumuza bakalım. ABC eşkenar üçgeninin köşelerine bakın şöyle 3 tane eş eşkenar üçgenler yapıştırılıyor. Bunlar neymiş arkadaşlar? Eşmiş. O zaman ben şunun bir kenar uzunluğuna A diyecek olursam bunun bir kenar uzunluğu A olacak. Bunun bir kenara uzunluğu da ne olacak arkadaşlar? B olacak. Şimdi ABC'nin de eşkenar üçgen olduğunu unutmayalım. O zaman şuradaki bir kenar uzunluğuna ben B diyecek olursam AC uzunluğu, yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu A artı B mi oldu? Evet. Şu BC de arkadaşlar A artı B olacaksa dolayısıyla burası da ne olacak? B olacak. Aynı şekilde AB uzunluğu da A artı B olması lazım. A'sı zaten yukarıda. Dolayısıyla burası da ne oluyor? B olmuş oluyor. Tamam. Şimdi bunlar da tabii ki arkadaşlar eşkenar üçgen olduğundan dolayı şuralar 60. Şimdi dikkat edecek olursanız, bak dikkat edecek olursanız 60, 60'ın kollarında ne var? AB var. 60'ın kollarında AB var. Hatta bak ben şurayı da birleştirdiğim takdirde şöyle şurada da bir üçgen oluyor. 60'ın 60 derecenin kollarında AB var. O zaman arkadaşlar bu üçgenler eş üçgenler olmuyor mu? Yani şurası 60'ın karşısındakiler hepsi birbirine eşit olmuş oluyor. Tamam. Şimdi bir bilgimiz daha var. MN uzunluğu ne demiş? 4 kök 3 demiş arkadaşlar. MN uzunluğu. MN neresi? Şurası. 4 kök 3. Şimdi arkadaşlar şuradaki EMK üçgeninde eşkenar üçgen olmadı mı? Üç kenarı birbirine eşit ya. Yani şurası 60. Burası ne olacak? 30 olmuş olacak. 60'ın karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı 4 olmaz mı? Tamam. 90'ın karşısı da 8 olmayacak mı? Olacak. Eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğu 8. Dolayısıyla burası 4 ise burası da 4 olacak. Değil mi? EK uzunluğunu istiyor arkadaşlar. 4 artı 4'ten ne geliyor? 8 gelmiş oluyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.